Merhabalar, şu anda Paris'in banliyösündeyiz ve Le Palace Simit'te biraz sonra Orhan Bey'e konuk oluyoruz. Bugün çok özel bir gün çünkü bugün Can Polat Bey'in doğum günü kutlayacağız. Onun için burada seçtik çünkü buradaki pastalar muhteşem. Biraz sonra size bir sürpriz bekleyecek.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten benim için sürpriz oldu. Bu kadar yoğun e, şeyin arasında bunu hatırlamanız benim için çok büyük bir incelik. Gerçekten e, duygulandım.
O zaman bir an önce kutlamaya geçelim.
Buyurun.
Merhabalar Orhan Bey. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Merhaba. Nasılsınız, iyisiniz?
Çok teşekkürler, çok sağ ol.
Sağ olun, sağ olun. Hoş geldiniz.
Her şey hazır mı? Can Polat Bey'in doğum gününü kutluyoruz bugün.
İyi ki doğdun. Evet, her şey hazır. Sizi bekliyorduk. Teşekkürler, sağ olun.
Ay, Vilma tatlıları görünce heyecandan Erol Bey Orhan Bey mi oldu yoksa?
Bizim e, tatlarımız tam Antep usulü. Kendi e, günlük taze yapıyoruz. Urfa usulü lahmacun pide yapıyoruz.
Ustamız utangaç galiba. Bakın uzakta duruyor.
Türkiye'yi buraya getiriyoruz. Artık Türkiye burada yaşanıyor. Hiç e, gurbetlik yaşamıyoruz. Bütün Türkiye'de geleneksel ne varsa ürünlerimiz hepsi burada. Artık Paris'te adresimiz burasıdır yani. İstediğiniz baklava olsun, yaş pastalarımız olsun, simitlerimiz, ekmeklerimize kadar hepsi Türkiye'ye özgün yani.
E tabii bunun tadına baktıktan sonra, şimdi ben de Antepliyim biliyorsunuz. Tadına baktıktan sonra notu vereceğim inşallah.
Evet Orhan Bey, şu anda burada sizin çay makinenizi bir görmek isteriz. Ee, çok güzel bir makineniz var. Onu nerede, nasıl aldınız?
Bunu zaten Türkiye'de Türk işçiliğinden yapıp getirdik. Her şey buradaki bütün malzemeyi hepsini Türkiye'de özel dekor yapıp getirdik yani. Ee, burada işte e, bir nevi milleti burada Türkiye'de hissettirme bir havası verdik, e, yapmak istedik. O da gelen giden herkes e, bundan memnun kaldı. Bu da bize ekstradan bir enerji veriyor.
Sevgili seyirciler, şu anda baklavacı ustamızla beraber baklavaların başındayız. Bakalım bize baklavanın serüvenini ne şekilde geliştiğini ve nasıl yaptığını bize nasıl anlatacak. Öncelikle bu mesleği nerede öğrendiniz?
Bu mesleği Gaziantep'te on üç yaşında başladım. Çocukluk bir mesleği yani çekirdekten yetişmeyiz hepimiz. Yani bu meslek zaten çocukluktan başlar. Ustalık sonuna biter yani ama devam eder. Öyle bir sevgili meslek ki insanın hayatına bir eş gibi saplanıyor. Baklavanın kıvamı aşkla başlar, el lezzetliği de biter.
Burada e, Türkiye'deki malzemeleri birebir bulabiliyor musunuz?
Biz Türkiye'den temin ediyoruz zaten. Unumuz olsun, şekerimiz olsun, fıstığımız olsun.
Ha.
Çünkü Fransa'nın unları bize ait değil. Bizim unlarımız Gaziantep'te yetişmek üzere başlatılmış.
Hani buradakilerin görüntüsü bile, ben Antepliyim, e, buradakilerin görüntüsü bile gerçekten kendini anlatmaya yetiyor aslında.
Ee, İnşallah birazdan tadına baktığımızda e, şey yapacağız. E, notunuzu vereceğiz. Antep'le buranın mukayesesini yapıp bakalım Antep'i buraya taşıyabilmiş miyiz?
Ustalarımız Can Polat Bey'in doğum günü için hazırlanırken Vilma da hayranlarıyla fotoğraf çektirmeyi ihmal etmiyor.
Sevgili seyirciler, gerçekten Türkiye'de aradığımız her şey Le Palace'ta var. Burası e, Paris'in banliyölerinden Sarcelles. Sarcelle'de ve Garges bölgesinde en fazla Türklerin yaşadığı bölge burası bu arada. Ve bu muhteşem tatları burada bulmak sanki Türkiye'deymiş gibi lezzetlenmek mümkün.
Ben de şu anda Erol Bey'i davet etmek istiyorum. Aslında o bizi davet etti şu anda burada. Erol Bey, lütfen.
Buyurun Erol Bey.
Çok merak ettiklerimiz var.
Buyurun sorun, buradayız.
Siz bu yer ne zaman açtınız? Sizin burada Fransa'ya geliş hikayeniz nasıl başladı?
Fransa'ya iki bin dört yılında geldik. Ee, ilk başta restorandan e, girdik bu mesleğe. Ee, on yedi senedir bu meslekteyiz. Burada bizim yaptığımız bu tarzda e, lahmacun, pide, simit, bir nevi kahvaltı sarayı gibi bir şey eksiklik hissettik. Millette çok yoğun talep vardı. Biz de dedik niye yapmayalım böyle bir şey. Urfalıyız yani e, biz doğduğumuzdan beri artık elimiz hamur işi görüyor. Onun için e, kendi lezzetimizi katalım dedik. Gecemizi gündüzümüze kattık. İşimizi severek yaptık.
Şimdi az önce şey dediniz, buradaki un Türkiye'den temin ediyorsunuz. Yani bunu nasıl düşünebiliriz? Yani tırlarla mı geliyor ya da paketli?
Bu tırlarla geliyor zaten burada e, genellikle Almanya üzerinden çok yoğun olduğu için oradan temin ediyoruz. Tatlının malzemeleri olsun, e, lahmacunun e, malzemeleri olsun hepsini kendi öz e, şeyinde e, millete yediriyoruz yani.
Şu anda e, tadınca emin oldum. Yağı da Türkiye'den gelmiş. Çünkü biz Antepliler e, baklavayı şöyle bir tanesi önünde, bir tanesi ağzında yerken baklavanın en güzel yeme şekli buymuş. Bir tane önünde görsel olarak hazır, öbürü ve diğerini de çiğnerken.
Afiyet olsun Can Polat.
Buradaki baklavaları denedik. Üç dilim <laughs> yedim. Ve gerçekten e, çok muhteşem bir kalitesi var. Hiçbir e, malzemeden eksik etmediler. E, gerçekten çok şaşırtıcı.
Tabii ki burada en başta Hüseyin Usta kendi el emeğiyle bu işin has ustası. Ee, ona teşekkür ediyorum. Buradaki halkı bu lezzetten mahrum etmediği için yani Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Yani direkt e, burada gelip Antep baklavasını orijinalini burada yiyebilirler.
Can Polat Bey, İyi ki doğdunuz, mutluluklar diliyoruz. Nice yılları. Şöyle diyelim mi, Avrupa Yıldızları'nın programının birinci yıl kutluyoruz. Aynı zamanda da Can Polat Bey'in doğum gününü kutluyoruz.
Ben hayatım boyunca hiç doğum günü kutlamadım biliyor musunuz? Hep oradan oraya, oradan oraya. Ee, yani böyle bir adetimiz de yok gerçekten ama şu anda e, şunun farkına varıyorum ki gerçekten e, insan biraz e, duygulanıyor.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Can Polat, iyi ki doğdun Can Polat, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Can Polat.